Özellikle ekonomik temellerden uzak fiyatlama oluşumlarının geçici etkileri, küresel enerji, gıda ve tarımsal emtia fiyatlarındaki artış ile tedarik sürecindeki aksaklıklar gibi arz yönlü unsurlar ve talep gelişmeleri enflasyon yükselmesinde etkili olmaktadır.
yirmi yılın en yüksek seviyesine çıkan Mart ayı enflasyonunu değerlendirdi. Kalıcı düşüşü sağlamak için kararlı adımlar atılacağını söyledi.
Öncelikle kur korumalı mevduat ve katılım hesabı ve bununla sunulan çeşitli finansal enstrümanlar ile döviz kurlarındaki oynaklığı kısa zamanda giderdik. K K M'nin de etkisiyle birlikte kur ve faiz sarmalından çıktık. İkinci ayak. Enflasyon şu anda yüzde altmışın üstünde. Problem mi? Problem. Ama faiz kıskacından da çıkardık.
Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, serbest piyasa koşulları içinde döviz kurundaki istikrarın sağlandığını söyledi. Nebati, yıl sonunda enflasyonun makul bir seviyeye ineceğini belirtti.
Enflasyonun en önemli belirleyici olan döviz kurunda serbest piyasalı koşullar içerisinde istikrarı sağlamış olduk. Enflasyonun diğer önemli belirleyicisi olan beklentilerdeki düzelmeye yönelik atacağımız adımlar ile yıl sonunda enflasyonun makul bir seviyeye geldiğini hep birlikte göreceğiz.
Bakan Nebati, kur korumalı mevduat hesaplarındaki bakiyenin bir Nisan itibariyle altı yüz doksan beş milyar liraya ulaştığını söyledi. Bakan Nebati, fahiş fiyat ve stokçuluk yapanlara da sert uyarılarda bulundu. Denetimlerin sürdüğünü belirtti.
Hayat pahalılığı karşısında milletimizi korumaya devam edeceğiz. Fahiş fiyat, fiyat manipülasyonu ve stokçuluğa asla izin vermeyeceğiz. Bunun üzerine gidiyoruz. Gitmeye de devam edeceğiz. Fahiş fiyat uygulayan işletmeleri de yakinen denetliyoruz. K D V indirimlerinin etiketlere yansıması mutlak surette sağlanacaktır.